Tanrı bölünebilir değilse eğer aşk da bölünmez. İşte bu dizelerin sahibi iki genç aşığın hikayesini konuşalım istedim bugün.
Just the two of us.
Malum 14 Şubat hepinizin sevgililer günü kutlu olsun. Herkese merhaba. Ben Sonya. Şimdiden hep söylemeyi unutuyorum ama videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın ve kanalıma abone olmayı ve yorum yazmayı da unutmayın diyorum. Orta Çağ'da birçok destansı aşk vardır. Ben Romeo ve Juliet'çi değilim. Ben tam tersine kendim de bir Orta Çağ aşığı olarak Abelard ve Heloise'in hikayesi beni alıp götürmüş, sürüklemiştir. Ciğerimi dağlamıştır, yüreğimi dağlamıştır. Abelard ve Heloise iki büyük aşık. 12. yüzyılda Fransa'da kaderlerinin sonu pek güzel olmasa da ölümde buluşmuşlardır. İşte bugün bunu konuşacağız. Ronald Duncan 12. yüzyılda Abelard ve Heloise'in mektuplarını, Latince bulunan mektuplarını şiirsel bir biçimde yeniden kaleme almıştır. Hatta Duncan diyor ki Heloise'in döneminin kadınlarını bırakın. Jane Austen, Emily Bronte gibi isimler Heloise'in yanında kekeme kalır diyor. İşte öyle derin ve öyle anlamlı bir şiirleri var Heloise'in. Hemen kısaca bahsetmek istiyorum kitaptan. Abelard ve Heloise Fransa'da yaşamış. 12. yüzyılda Fransa'da yaşamış iki kişi. Heloise 1090 ve 1100 yıllarında doğduğu varsayılıyor. Gençliğinde dayısının yanına getiriliyor, Notre Dame'a geliyor ve döneminin oldukça entelektüel diyebileceğimiz isimlerinden biri. Bir kadın olarak kadın çalışmalarına önem vermiş, diyalektiği bilen, retoriği bilen bir kişi. Latince, Yunanca ve İbranice biliyor Heloise. Muhteşem bir kadın, yani döneminin çok ötesinde bir kadın. Amcası diyorum, dayısı Fulbert'in yanına gönderiliyor dediğim gibi ve tam da bu sıralarda ondan biraz yaşça büyük olan ve dönemine ün salmış din adamı mı diyelim, din alimi Abelard'le tanışıyorlar. Abelard Fransa'nın Bretanya bölgesinde doğmuş. Palet köyü, yanlış hatırlamıyorsam Palet kasabasında dünyaya gelmiş ve burada ailesi çok aristokratik bir aile. Kendi şatosundan kaçıyor. Aslında eğitim görmesini istiyor ailesi ama o dini eğitim almak üzere Notre Dame'a geliyor ve burada birçok manastırda da kalıyor. İşte tam da bu sırada iki aşığın, iki genç insanın diyelim kaderi burada kesişiyor.
Heloise'in dayısı yeğenine ders vermesi için Abelard'ı davet ediyor ve böylelikle Abelard ve Heloise'in arasında büyük bir aşk başlıyor. Heloise hayatı boyunca zeki bir kadın olarak tanınmış. Diğer manastırlarda da böyle bu arada. Felsefe, teoloji ve diyalektiği çok iyi bilen biri. Zaten mektupların hepsi Latince. 12. yüzyılda Benedikt Manastırı başrahibi Aziz Peter Heloise için diyor ki hala dünyanın yükümlülüklerine kapılmış olmasına rağmen tüm çabasını edebiyata ve öğrenme peşinde koşmaya adayan bir kadındı. Dünyanın zevkleri bile onun dikkatini dağıtamazdı diyor. Ama onun dikkatini dağıtan kişi Abelard oluyor. Abelard'ın birçok eseri var. 1101 yılında kendi manastırını, kendi okulunu kuruyor. Ve Historia Calamitatum, yani bir mutsuzluk öyküsü kitabında da bütün hayatını ondan öğreniyoruz. Ve Heloise'nin ona neden aşık olduğunu da anlayabiliriz. Döneminde çok zarif, yakışıklı, hayat dolu ve etkileyici bir sese sahip olduğu biliniyormuş ve bu yüzden çeşitli şehirlerden ve ülkelerden öğrenciler ondan ders almak istiyor ve Heloise'e ders vermeye başlıyor Abelard. Tabii ki bu görüşmelerde birbirlerine olan sevgileri ve aşkı artıyor. Ama aşk biraz da böyledir ya. Aşk biraz da bir dış etken, bir dış engelle de ölümsüzlüğe kavuşur. İşte o engel Heloise'in dayısı Fulbert'ten geliyor. Bir görüşe göre dayısı aslında onun bu kadar şevkle eğitimine destek verirken Heloise'e karşı da başka duygular beslediği söyleniyor. Ve aralarındaki ilişki bir süre gizli kalsa da Fulbert yani dayısı bu ilişkiyi öğreniyor. Fakat şöyle bir şey var. Heloise Abelard'den hamile kalıyor. Ve böylelikle dayısı da her şeyi öğrenmiş oluyor ve aslında giderek de Abelard'e kin gütmeye başlıyor. Abelard, Heloise hamile kalınca onu ailesinin yanına, Fransa'daki doğduğu yere, Bretanya'ya gönderiyor. Orada bir süre kalmasını söylüyor. Hatta Heloise'in dayısına da onunla evleneceğini de söylüyor ve aslında evleniyorlar da. 1118 yılında da bir erkek oğulları dünyaya geliyor. Bir erkek evladı dünyaya geliyor Heloise'in. Paris'te gizlice evleniyorlar. Tabii ki kötü dayı, kötü şöhretli dayı, onların, daha doğrusu Abelard çok iyi bir din adamı, bir dedik ya bilgin diye. Onun itibarını sarsmak için de türlü türlü dedikodular da çıkarmaya başlıyor ve aslında amacına da ulaşıyor. Abelard <clears throat> bu duyumlardan ve yayılan dedikodudan sonra Heloise'i Argenteuil Manastırı'na kaçırıyor bir rahibe kılığında ve işte bu olay arkadaşlar ikisinin hayatını cehenneme çeviriyor. Dayısı Fulbert evlerini basıyor bu iki genç aşığın ve Abelard'ı hadım ediyor birkaç adamla. Çoğu kaynakta bizzat kendisinin onu hadım ettiğini söylüyorlar. Bu olayın utancıyla Abelard Aziz Denis Manastırı'na çekiliyor ve artık iki aşık sonsuza kadar ayrılıyorlar. Heloise Champagne yakınlarında bir manastırda başrahip oluyor ve bir daha birbirlerini asla göremiyorlar ve işte bu kitabın oluşmasına sebep olan ilk mektubu Heloise Abelard'e yazıyor. Latince yazılmış olan bu mektuplar 16. yüzyıl, pardon, Latince yazılmış bu mektuplar 1616 yılında Paris'te yayınlanıyor ve 18. ve 19. yüzyıldan 20. yüzyıla kadar da bütün Avrupa'da ününü ve o destansı epik tarafını da kazanıyor. Tabii bu iki aşık kavuşamıyor ve 7 mektup var toplam. Heloise 4, Abelard 3 mektup yazmış. Abelard'ın ölümünden sonra kemikleri Heloise'in bulunduğu manastıra geliyor ve 1163 yılında Heloise öldükten sonra o da Abelard'ın yanına gömülüyor ve ölümde kavuşuyorlar. İşte şimdi o mektuplardan bahsedeceğim biraz. Ben kitabın başına o çok sevdiğim, beni o kadar vuran bu sözü yazmıştım. Tanrı bölünebilir değilse eğer aşk da bölünmez diye işte burada yazıyor ve ilk mektup Heloise'den gidiyor. Şöyle demiş Heloise.
Elin değmiş bu mektuba. Teşekkür ederim. Bana yazmamışsın ama. Elbette tanıdım yazını. Değişmemiş hiç. Değişen bir şey olmadı zaten. Acı bile aynı acı. Bana gönderilmemiş ama mektubu ben okudum. Utanmadım, kimseye de ihanet etmedim. Suskun geçen bunca yıldan sonra hesap verecek değildim. Şimdi de vermeyeceğim. Elin değmiş bu mektuba. Aşık olduğum elin. O aşka susamışım. Hakkım var o elin yazdığı mektubu açmaya diye devam ediyor. Yani bir solukta okuyorsunuz ama kalbiniz, yüreğiniz, ruhunuz, bedeniniz o aşkı hissediyor. Abelard'ın bir erkek olarak çektiği aşkı, Heloise'in ise bir kadın olarak çektiği aşkı da anlıyorsunuz. Şunu da söylemem gerek. Heloise aslında böyle kadın haklarını da savunan ve kadın çalışmalarını yürüten bir kişi olduğu için mektuplarda biraz daha sitemkar ve bilinçli bir aşık. Entelektüel bir aşkın hikayesi bu aslında. Ve Abelard gelen mektuba karşılık Heloise'e şöyle bir cevap vermiş. Keşke hiç yazmasaydın. Keşke ölüp gitseydi aşkın. Ölüp gitseydi de zaman alıp götürseydi benimkini de birlikte. Biricik umudumuz bu. Ne beyhude ne nafile arar dururlar aşkı erkeklerle kadınlar. Sanırlar ki huzura kavuşacaklar. Mutlu olacaklar bulduklarında ya da haz duyacaklar. Oysa biz bulmuştuk onu, yakaladık ama nasıl da farklıyız. Sen de biliyorsun, ben de. Böyle bir aşk kaynağıdır acılarımızın. Heloise aslında sitemkar çünkü Abelard bu hadım olayından sonra büyük bir umutsuzluğa ve depresifliğe Heloise aslında biraz sitemkar bütün mektuplarında. Çünkü Abelard kendini bu hadım olayından sonra kapatıyor. Aslında kişilik olarak da biraz da egoist bir kişiymiş. Ama muhteşem bir aşk. Mesela aralarda şöyle şeyler var. Onları size hemen okuyayım. Mesela Abelard'ın bu cümlesi beni bitirmişti. Etin, kemiğin ne ilgisi var bizimle? Bir parçanı kesip alan o kasap sana olan aşkımı biraz olsun azaltabildi mi? Taptığım özüne indirgese de seni ölüm bile azaltamaz sevgimi demiş. Ve İşte esas şu cümleyle bitireyim. Yani aşk böyle bir şey sanırım. Aşk biraz delice bir şey. Aşk biraz çılgın bir şey. Aşk bütün ruhumuzdaki asi, öteki, vahşi yanlarımızı da ortaya çıkaran. Umarım öldüğünde yanıma gömülmek istersin. Toprağa karışmış kollarım uzanır, kucaklar seni demiş. Hepinizin Sevgililer Günü kutlu olsun. Bu muhteşem eseri de okumak isterseniz tavsiye edebilirim. Ronald Duncan onu daha şiirsel ve daha oyun metninde tarzında yazmış. Sevmek, işte bütün mesele bu. Gerçekten de bu. İnsanın kendini sevmesi, o ve o sevgiyi alması, karşılıklı olarak alması. Ama sevme hissiyatının kendisi, sevmenin bir eylem olarak kendisi çok değerli. Hepinizin Sevgililer Günü kutlu olsun. Keyifli okumalar. Hoşça kalın.